Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siz uzun zamandan sonra tekrar Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Bunu iki haftadır kasmaya çalışıyorum kendi hesabımı. Ve bir desenler aldım. Şöyle hatta elbiselerimi de göstereyim size arkadaşlar. Eğer karakterimi beğenmediyseniz yorumlara yazın ve karakterimi değiştirebilirim arkadaşlar. Böyle kafa, böyle şeylerimiz de var. Bunlarımız da var. Böyle üst üst tarafımız da var. Böyle alt alt için de var pantolon. Ayakkabı da var arkadaşlar. Koleksiyonlarımda üç tane çantam var. Şöyle iki tane ölüm şeyim var. iki tane paraşütüm var. İfade pek yok arkadaşlar. Profilden on bir tane bundan bir tane şunu aldım arkadaşlar. on bir tane de böyle bu farklı farklı pinler. Müzikten üç dört tane müziğim var. Ben en son çıkardığımı kullanıyorum. Onu sev sevdim arkadaşlar. Ve bunları kullanıyorum arkadaşlar. Şunu kullanalım. Bakalım ne işe yarıyormuş. Kullana bastık, buraya yolladı beni. Acaba niye? Açılsın bakalım. Ya ben şeyi merak ediyorum. Ama bu ne işe yarıyor ya? Arkadaşlar şey yazın lütfen. Yorumlara yazın. Ha, beş yüz elmas harcamasından sonra diyor. O zaman boş verin arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Sizi de pek yormayayım. Yeni bir pet aldım. İki tane petim var arkadaşlar. Biri budur, birisi de kedi. Ama ben bunu sevdiğim için ben bunu kullanıyorum. Şöyle dans etsin bize. Böyle de bu. Arkadaşlar diyor ki kanalıma abone olup ve like atmayı sakın unutmayın diyor. Çok yavaş gelişiyoruz arkadaşlar. Bunu biraz hızlandıralım. Lütfen abone olup ve like atın arkadaşlar. Buraya geç. Ben silah almıyorum en başta arkadaşlar. Ben elimdeki silah bana yetiyor arkadaşlar.
Bununla headshot vursam tamamdır. Bu arada benim kuzenim arkadaşlar e-sporcu Free Fire'da. Yok. Şöyle. Şimdi kutu gelecek. Hop, ben alacağım. Of. Sende de ne, ne biçim bir şey varmış arkadaş. Bir vurdun, bir tekme attın, zaten uçtu gitti. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ben yokum burada, ben yokum, ben yokum, ben yokum. Hop, böyle de kaçarız. Ben şurada bir can yenileyelim. Gizli gizli.
Double kill.
Hop, kazandık.
İyi iş çıkardın. İyi iş çıkardın.
Ağaç kakanla mı savaşacağım? A kırk yedi ile mi? Ya ben A kırk yedi... Oğlum ağaç kakan da istiyor canım ya. Oğlum ikisi arasında kaldım. Oğlum ben bunu seçeceğim. yüz T L en azından kaldı. Diğer tur orada. Ben şöyle gizli gizli gidelim. Hop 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 hop. Nereye gidiyorsun Apo? Yardım et bana. Hey.
First blood.
Ki. Benimle sanki dalga geçiyormuş gibi ya. Neyse arkadaşlar, bunları izleyelim biz de. İstekte yollarız. S Y N yedi T beş V dört ne? Ben ölüyorum. Herkes sonra vır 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 diye vuruyor ya. Bir şimdi silahım yok. Bir de bin yedi yüz T L'm var ya. Neyse Megi alayım ya. Yok lan, ben bunu alacağım. Evet, yüz T L kaldı. Az önce aç kalkan keşke alsaydım ya. Yoksa ben aç kalkan mı almıştım? Unuttum.
Need equipment.
Ekipman lazım. Ben sana ekipman şeydi. Yok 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 yok. Evden de alacağım.
First blood.
Şurada şurada. Evet arkadaşlar, burada. Şurada bir yerde olması gerekiyor. İnşallah eve girmezler. Korkuyorum şimdi eve gelecekler. Ama ben evden çıkacağım ya. Ev pek beni sarmadı.
E bunlar nerede? Sesleri, tır tır sesleri geliyor. Ama göremiyoruz. Şurada şurada şuradalar.
Triple kill.
Hah, teşekkürler, ölmedim. Sonuç bonusu beş yüz. Oo, beş yüz de yeter tabi, artar şok şok şok. Neyse arkadaşlar. Hemen buradan M P kırkı çekelim şöyle. Oraya mı gidelim diyorsun? Dört tane düşman var. Hiç bilmiyordum. Buralarda. Geliyorlar, içerideler. İçeriye girdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada. Allah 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 Allah. Böyle. Gel bana, gel gel gel. Gel bana, gel gel.
Double kill.
Evet arkadaşlar boya yendik, şişirdik, dolma yapıp pişirdik. Pek keşke kuzenim, kuzenimle aynı olsaydık ya. Neyse. Aziz Allah. Oh, geliyor da geliyor. Bakalım kasamızda ne kadar şeyimiz oldu. yedi tane mi verdi yoksa yedi tane bizde oldu mu? Yok, yedi tane olmuş. Şuna bakayım, neyle takas yapabiliyor? Ha, buraya. Ben sonra bana şu kutudan bir şey çıksa var ya, üf. Buna da almak zorunda ya. Neyse arkadaşlar başlayalım. İstek yolluyorlar. Neyse boş verin arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ve bye bye.